Mavi umudun yolcularıyla hemdem olan Çınar. Yüzünde tebessüm, kalbinde tebessüm, gözlerinde tebessüm olan. Hasretin birçoğuna dayanan bu yürekler senin hasretine çok ürkekler. Simsiyah olmuş düşüncelerimize beyaz ekledin, mavi ekledin, geliyoruz diyerek inanç ekledin. Sen gittin ya, şimdi gelenler oldu ardından onursuzca. Gülmek en çok sana yakışırken ağlamak düştü bizim payımıza. Yine sen gelince akıllara, gecenin hem de bir yarısında, keşke sen olsaydın da yürüseydik gecelerde. Yıldıza, aya, umudun en doruğuna, keşke sen olsaydın da yürüseydik Bekir Çınarca.